Herkese merhaba. Bugün kronikler konusuyla devam ediyorum. İkinci bölüm ulusal, bölgesel ve yerel kroniklerden bahsetmek istiyorum bugün biraz. Şimdi bu kronikler e, özet olarak da olsa yani çok eski geçmişten bahseden kroniklerdir ve e, materyallerini böyle çok katı ideolojik bir düzende sergilerler, o şekilde sunarlar. Yani edebi bir iddiaları yoktur. Zaten tarihsel olarak da bir yorumlama da yapmazlar bunlar. E, detaylı bilgi konusunda da evrensel kroniklerden çok daha zengin bilgi verirler. Genellikle baktığımızda bir manastırın, kilisenin ya da bir e, soylu kişinin mülkünden bahsettiklerini görüyoruz. Bunlar arasında en bilinenlerinden bahsedeceğim bugün. Hepsinden bahsetmem tabii ki de mümkün değil. E, bir tanesi mesela Herulf'un e, kroniği, Chronicon Centulense. E, yazarı e, Ponthieu'daki Saint Riquier Manastırı'nın başrahibidir. E, zaten eseri de bu manastırın kroniğidir. E, girişte de söylediğim gibi bir kurum kroniği. E, altı yüz yirmi beşte kuruluşundan, manastırın kuruluşundan on birinci yüzyılın sonuna kadarki tarihiyle ilgili bilgi verir bu eser. Toplamda dört cilttir ya da biz dört kitaptır diyoruz. Ve yazarken görüyoruz ki biz çok sayıda kaynak kullanılmış bunun oluşturulmasında. Çoğu da bu kullanılan kaynakların çoğu da bu manastırın kütüphanesinden ve arşivinden elde edilmiş. bin seksen sekizde yazılmış ama bin yüz beş yılına kadar devam ettirildiğini görüyoruz. Çeşitli yönetmelikler, kitabeler, işte mektuplar, idari belgeler bunlara yer veriyor. Bu nedenle de çok değerli bir eser aslında bu. E, sözlü gelenekten de yararlanılmıştır bu eser yazılırken. Manastırın arşivleri bin yüz otuz birde çok büyük oranda zarar gördüğü için işte manastırın mimarisi, litürjik adetleri, yönetimi, hatta dış dünyayla bağlantısıyla ilgili bu eser çok ciddi, çok önemli bir kaynak. Yani on birinci yüzyılda Kuzey Fransa'da yaşayan halkın nasıl yaşadığıyla ilgili önemli bilgiler veriyor bize. Bir diğeri ikinci sırada e, Cantatorium sive Chronicon Sancti Huberti. on birinci yüzyılın sonunda yazılmıştır. İşte on birinci yüzyılın sonu ya da on ikinci yüzyılın başında. Muhtemelen yine manastırın içerisindeki biri tarafından yazıldı. E, uzmanlar bu konuda koro şefi Lambertus tarafından yazıldığını düşünüyor. Eser bin yüz altıya kadar bilgi veriyor ve işte Ardennes bölgesindeki e, Aziz Hubert Benedikten Manastırı'nda yazılmış. Bu manastırın kroniği bu. E, yazarın kendi yaşadığı dönemle ilgili yazdıkları şeyler çok ayrıntılı şeyler. E, ve manastırın zaten çok zengin bir kütüphanesi var. Onu da kullanmış yazar bunu yazarken. Yani düzinelerce diplomatik metinden bahsediliyor burada. Ve bunlar o dönemde manastırın arşivinde bulunuyormuş ama tabii bugün kayıp, günümüze gelememiştir. Üçüncü olarak Manslı Gilbert'ın eserinden bahsedeyim ya da işte Latince adıyla Albertus Montensis diye geçiyor. E, onun eseri Chronicon Honaniense. E, yazarı e, Hainaut kontlarının danışmanı ve elçisidir. Yani bir resmi görevi de vardır yazarın. Eser bin yüz doksan altıda tamamlanmış bir eser. bin altmış sekiz ile bin yüz doksan beş yılları arasında işte Hainaut e, kontlarından bahsediyor. Özellikle beşinci Baldwin faaliyetlerini veriyor ve kronolojik olarak veriyor bunları. Önceki dönemler hakkında daha özet bilgiler veriyor. E, bu kontun yönetim dönemiyle ilgili daha çok bilgi veriyor ki bu dönem işte bin yüz yetmiş bir ile bin yüz doksan beş yılları arasında. E, şimdi çok önemli bir eser çünkü yazar e, o dönemde her şeyden haberdar, her şeye tanık olmuş. Ama şöyle bir dezavantajı da var. Yazar biraz ön yargılı bir yazar. E, hanedanı yüceltmeye çalışmış çok böyle ifadelerinde. Hatta şöyle yaz, hanedanın kökenini daha yerel azizlere bağlantı kuruyor. Yani hanedanın kökeniyle ilgili yerel azizlere bağlantı kuruyor. O yüzden biraz böyle hanedanı yüceltmeye çalıştı ve abartılı e, bir ifade kullandığını düşünüyor uzmanlar. Yine de e, eser işte saray yaşamı, sarayda yapılan dedikodularla ilgili çok eşsiz bir kaynaktır. Dördüncü olarak Nongisli Guillaume'un eseri, yine Chronicon adlı eseri. E, yazar yaklaşık olarak bin iki yüz seksen beşten itibaren Aziz Denis e, Benedikten Manastırı'nın arşiv sorumlusudur. Ve e, Fransa Kraliyet Sarayı'na da dolayısıyla çok yakın bir insan. E, bu kişi e, eserini bir plan dahilinde yazmış ve çok ciddi, yani güzel bir Latince ile yazmış. Burada e, birinci kaynaklardan da bahsediyor, esas ana kaynaklardan da bahsediyor. Ve eserin beşte dördü yaratılışından e, bin yüz on üçe kadar geliyor. Zaten bu eserlerle ilgili, kroniklerle ilgili daha önceki videolarda da söylemiştim. Genelde bunlar yaratılıştan itibaren başlarlar ve belli yıllara kadar gelirler diye. Bu da onlardan bir tanesi. bin yüz on üçten sonra verdikleri bilgiler ise bir dünya tarihi olduğunu e, düşündürtüyor insana. bin üç yüz altmış sekize kadar bilgi verdiğini biliyoruz bu eserinde. Şimdi tabii bu Saint-Denis e, Manastır keşişleri e, çok başka kronikler de yazmışlar. Özellikle e, devasa Fransızca kronikler yazmışlar. Bu Fransızca yazılan kronikler on üçüncü yüzyılda başlıyor ve daha sonra da devam ediyor. E, Fransızların atalarıyla başlıyor ve işte on ikinci Louis dönemine kadar getiriyorlar bunları. Bir tane örnek vereyim mesela. Grand Chronique de France diye bir kronikleri var. on üç ila on beşinci yüzyıllar arasında bir yerde yazılmış ve işte Merovinj, Karolinj ve Capet hanedanı krallarından bahsediyor. Günümüzde de yüz otuz el yazmasında gelebilmiştir. Bundan ne anlıyoruz? Çok sayıda kopyalandığını anlıyoruz. Yine İspanyolca yazılan ilk kronik on üçüncü yüzyılda yazılıyor. İspanya Tarihi adı.
Ve işte onuncu Alfonso dönemiyle başlıyor ve dördüncü Sancho döneminde tamamlanıyor. Yine yaratılıştan bin iki yüz elli ikiye kadar bilgi veriyor. Castilla Leon Kralı onuncu Alfonso'nun talimatıyla yazılmış. Yazarın adı bilinmiyor. Aslında tam bir yazar da değil, bunun daha çok bir yazarlar takımı tarafından yazıldığı düşünülüyor. otuz beş el yazması vardır ve Alfonso zamanından sonra Orta Çağ'ın sonuna kadar çok böyle popüler olan ve İsma-, İspanya'nın tarih yazımından da son derece etkili olan bir kroniktir. Orta Çağ Hollanda diliyle yazılan en eski kronik ise işte altı yüz seksen dokuz ile bin üç yüz beş yılları arasında e, bilgi veren kronik. E, on üçüncü yüzyılın sonunda ve on dördüncü yüzyılın başında yazılmış ama manzum olarak yazılmış ve e, adı Kafiyeli Hollanda Kroniği. Yazarı e, Hollanda Kontu beşinci Floris'in sarayındaki bir resmi görevli. İki ayrı kronikten oluşuyor bu eser. İlki Hollanda Kontu beşinci Floris için anonim bir rahip tarafından, yani adı bilinmeyen bir rahip tarafından bin iki yüz seksen civarında yazılıyor. İkincisi ise e, kontlar işte ikinci John ve üçüncü William için yazılıyor. Bunun yazarı da Melistok. O da bin üç yüz bir civarında yazmış bu eseri. E, Melistok e, Dordrecht kasabasında bir rahip ve bin iki yüz doksan dokuzda da e, bu kontların ismini söylediğim kontların arşiv memuru olmuş. Dolayısıyla e, arşivsel bilgilere de ulaşması daha kolay hale gelmiştir. Bir yüzyıl sonra e, aynı dilde düz yazı olarak yazılan e, en eski tarih eserinin ortaya konduğunu görüyoruz. Yine Hollanda kontlarının ve Utrecht episkoposlarının Latince kroniğinin bir çevirisi bu. Ee, yine Chronicon adı, hatta Chronicon Episcoporum Traiectensium diye geçiyor. Böyle isimleri okumak bazen zor olabiliyor, uzun isimleri. Yazar e, Flanders kontluğundaki bir Cistercian manastırında keşiş. E, daha önceki söylediğim özelliklerle çok örtüşüyor dikkat ederseniz. Yine bir din adamı tarafından yazıldığını görüyoruz. E, eser bu iki otorite arasındaki barışı sağlamaya ve güçlendirmeye çalışıyor. E, Latince versiyonu bin üç yüz kırk altıya kadar geliyor. E, ve yaklaşık olarak bin üç yüz kırk altıda zaten Egmond e, Manastırı'nda yazılmış bu eser. Hollandaca tercümesi ise eklemeler yapılmakla birlikte bu eklemelerle birlikte bin üç yüz doksan üçe kadar bilgi vermekte. Orta Çağ Hollandacasıyla manzum olarak yazılan eserler sayılıdır. Ve geç on üçüncü yüzyılda ve on dördüncü yüzyılda bilgi verirler ve bu açıdan bakıldığında bu yüzyıllar için çok önemli kaynaklardır bunlar. Zaten kronikler on dördüncü yüzyılın geç dönemiyle birlikte artık kalite açısından baktığımızda tam bir zirve dönemi yaşamaktadırlar. Bir diğer yine bu konuyla ilgili kronik E, Jean Froissart'ın eseri, kronik eseri. E, yazar geç Orta Çağ Fransız e, kronik yazarlarının en ünlüsü. Zaten ismini çok duymuşsunuzdur mutlaka. E, soyluların bakış açısıyla olaylara bakıyor. Çok seyahat etmiş bir insan. Aslında bir din adamı o da. E, eserini Fransızca ve düz yazı olarak yazıyor. Çok geniş bir kronik bu. Dört kitaptan oluşuyor bu kronik ve özellikle işte Yüzyıl Savaşları'nın erken dönemleri hakkında bilgi verdiğini görüyoruz. İngiliz-Fransız liderler ve e, müttefikleri arasındaki savaşların sebepleriyle ilgilenmiştir yazar daha çok bu eseri yazarken. Ve eseri yazma amaçlarına tam olarak ulaşabilmiş mi? Ulaşamamış. Ama yine de bu eser bir bugün bugün bir başyapıt olarak kabul ediliyor. Yani Yüzyıl Savaşları ile ilgili çok önemli bir kaynak onun eseri. bin üç yüz yetmiş ile bin dört yüz dört arasında yazılmış ve bin üç yüz yirmi yedi ile bin dört yüz dört arasındaki e, olan olaylar hakkında e, bilgiler veriyor. Çok değerli bir kaynak. Yine işte Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'da on beşinci yüzyıl tarihi eserlerini görüyoruz biz. Bunlardan en önemlisi işte üç Burgondiya Dükü'nün sekreteri tarafından Latince olarak yazılmış bir kronik. E, kroniğin ismi oldukça uzun, e, yazacağım, şeye görürsünüz oradan. on dördüncü yüzyılın sonları ve on beşinci yüzyılın başlarında Brabant tarihi için son derece önemli bir kaynak bu bahsettiğim kaynak. Ve e, Düklüğün e, Truva'ya dayandığını söylüyor kökeninin ve almış oradan işte Truva kökeninden almış bin dört yüz kırk ikiye kadar bilgi veriyor. Ve bu dönemi de e, altıya bölüyor. Brabant'ın e, Burgondiya'ya ilhakını izleyen yıllarda işte bu bölgenin, Brabant'ın aşırı milliyetçi bir tutum sergilediğini buradan anlıyoruz. Bu şekilde bu eserden anlayabiliyoruz rahatlıkla. Ve on beşinci yüzyılın ilk yarısında bu Brabant tarihiyle ilgili çok önemli, hatta en önemli kaynaklardan bir tanesi. Biraz da kilise tarihi eserlerinden bahsedeyim farklı bir şey olarak. Şimdi e, kilise tarihiyle ilgili eserler zaten Hristiyanlıktan türemiş eserler ve e, hatta bu eserlere bazı yerlerde Allah'tan gelen tarih, e, tabii onlar Allah demiyor, Tanrı'dan gelen tarih diyorlar, e, o, olarak da bahsediliyor bu kilise tarihi eserlerinden. Şimdi bu eserlerde yazarlar kendilerini inançlarının doğruluğunu ortaya koymaya adamışlardır. Bunun için özellikle yazmışlardır ve bunu tarihsel bir süreç içerisinde, tarihsel bir ilerleme içerisinde ele almışlar ve şunu da göstermeye çalışmışlar. Bizim bu düşüncelerimize Tanrı da katılıyor. E, yazdıkları eserlerden bunu da anlıyoruz. Yani düşüncelerinin doğruluğunu kanıtlamak için Tanrı'nın da onları onayladığını bu eserlerde özellikle vurgulamaya çalışıyorlar. Zaten onlar için e, sadece tarih yazmak diye bir iddia söz konusu değil ya da edebi bir eser koyayım gibi bir iddia içerisinde değiller. Daha çok onlar teolojik bir şey ortaya koymayı istiyorlar. Bir de böyle işte dini duyguları coşturmaya yönelik şeyler önemsemişler, faaliyetler önemsemişler. Tabii bu çok uzun sürede, yani yüzyıllardır kullanılan bir tür kilise tarihi eserleri. Bunlardan tabii en bilineni belki de Eusebius'un kilise tarihi eseridir. Ee, yazar üç yüz üç ile üç yüz on üç arasında Büyük Zulüm döneminde yaşamış birisi ve e, yaklaşık üç yüz on üçte piskopos yapılıyor. E, bu, bu kişiden daha önce bahsetmiştim videolarımda. E, kilise siyasetinde ve dönemin teolojik tartışmalarında çok aktif bir şekilde rol alıyor. İşte üç yüz yirmi beş İznik Konsili'ne ve e, üç yüz otuz beş Kudüs Konsili'ne katılıyor. Eseri de zaten üç yüz yirmi dört ile yirmi altı arasında yazmıştır. E, eser üç yüz yirmi dörde kadar bilgi veriyor. Aslında aslı Yunanca ama bu asıl Yunanca kayıptır. Başka birine gönderdiği bir nüshanın Latince'ye çevirisinden biz bugün anlıyoruz ve bu Latince çeviri de dört yüz üç yılında yapılmış ve bu çeviri Batı'da tarih yazımını çok etkilemiş bir çeviridir. İkinci olarak kilise tarihiyle ilgili Epiphanius Scholasticus'tan bahsedeyim. Yazar e, Grekçe metinleri Latince'ye çeviren bir tercüman aslında. Trakya kökenli birisi ve Konstantinopolis'te işte Cassiodorus'un halkasına, ilim halkasına mensup birisi. Biliyorsunuz bu dönemlerde eğitim e, ilim halkaları vasıtasıyla yapılıyordu. E, ve onun isteğiyle ve hatta onun teşvikiyle işte Historia Ecclesiastica Tripartita Epitomo Latince'ye çeviriyor ve burada işte Sokrates ya da Theodoret gibi Bizans kilise tarih yazarlarından da alıntılar yapıyor bu eserini yazarken. İşte üç yüz yirmi dört ve dört yüz otuz dokuz arasındaki dönemi e, tam tamına on iki ayrı kitapta anlatıyor ve e, Papa Büyük Gregorius eleştirmiş tabii bunu ama onun eleştirmesine rağmen Orta Çağ'da kilise tarihi için en çok kullanılan kitaptır. Hatta adeta bir el kitabı olarak kullanılmıştır. on dördüncü yüzyılda Almanca'ya çevriliyor ve e, aşağı yukarı yüz otuz sekiz el yazmasında günümüze gelmiş. Belki daha da bile fazla olabilir bu. Bundan da ne kadar yaygın olarak döneminde kullanıldığını anlayabiliriz. Üçüncü olarak e, Sulpicius Severus'un e, Chronicorum Libri Duo adlı eserini görüyoruz. dört yüz dörtte tamamlanmış bir eser bu. Yaratılıştan başlıyor, dört yüz yılına kadar geliyor. İki kitaptan oluşuyor zaten adından da anlaşılacağı gibi. E, kutsal tarihin bir özeti mahiyetindedir. E, ilk kitap yani ilk cilt e, Eski Ahit'in özeti ve Babil sürgününe kadar bilgi veriyor. İkinci kitap ise buradan kaldığı yerden daha sonraki olayları anlatıyor ve Hristiyanlığın ilk dönemlerinden bahsediyor. Çok akıcı ve çok klasik bir Latince ile yazılmış bu eser. E, sadece bir el yazmasında günümüze gelmiş. Dolayısıyla kıymetli bir eser.
Dördüncü olarak bu kilise tarihi başlığı altında Paulus Orosius'un e, Paganlara Karşı Yedi Tarih Kitabı diye e, Türkçeleştirebileceğimiz eserinden bahsedebilirim. Orosius İspanyalı, e, aynı zamanda bir din adamı, rahip e, ve Ortaçağ yazarlarını çok etkilemiş bir kişi. dört yüz on yedi ila dört yüz on sekiz yılları arasında yazmış. Zaten eseri de dört yüz on yediye kadar bilgi veriyor. Burada Aziz Augustinus'un isteğiyle bu eseri yazdığını anlıyoruz. Şimdi Augustinus'un kendi eseri var, Tanrı'nın Şehri diye. Ona ek olarak yazmasını istemiş. E, paganlar o dönemde işte eski tanrılar ve eski inançlar terk edildiği için ve Hristiyanlığa geçildiği için dünyanın kötüye gittiğini iddia ediyorlardı. Orosius da bu görüşe cevap olarak bu eseri yazıyor. Aksine diyor dünya iyiye gitti ve bunu işte anlatıyor, kanıtlarıyla bunu göstermeye çalışıyor. Ve dolayısıyla bu eser aynı zamanda e, Hristiyan propagandasının bir parçasıdır. E, ve içinde verdiği bilgiler çok kıymetli çünkü başka şekilde elde edemeyeceğimiz değerli bilgiler veriyor. Yine Orta Çağ'ın önemli tarih kitaplarından bir tanesi ve günümüze de iki yüz elli el yazmasında gelmiştir. Ne kadar yaygın buradan anlayalım. Son olarak kilise tarihi başlığı altında Orderic Vitalis'ten bahsedeyim. Kilise Tarihi adlı eseri onun da. E, Orderic e, İngiliz bir anne ve Fransız bir babadan dünyaya gelmiştir. Normandiya'da e, Aziz Evroult e, Manastırı'nda keşiş olmuştur ve buradaki keşişler onu işte Vitalis diye adlandırmaya başlamışlar. Eserine bin yüz on dörtte başlıyor. E, manastırın başrahibinin Roger'ın isteğiyle başlıyor. Manastırın tarihini yazmak üzere. E, başrahip böyle bir ricada bulunmuş. Ama e, eser öyle bir hale gelmiş ki büyük bir Avrupa kilise tarihi eseri haline gelmiş. Sadece manastırın tarihi değil. bin yüz kırk ikiye kadar bilgi veriyor. Fransa özelinde ama daha çok Norman tarihi için çok önemli bir eser bu. on üç kitaplık dev bir eser. E, kafiyeli olarak yazılmış ama kafiyeli bir düz yazı şeklinde yazılmış. Yani şiir şeklinde yazılmamış. E, Vitalis yani hem bir tarihçi hem de tarihçiliğinin dışında önemli bir yazar, düzgün yazan bir yazar. Çünkü yazdıkları sayesinde biz bugün işte feodal toplum ya da o döneme ait gelenekler ya da manastır kültürü hakkında bilgi edinebiliyoruz. E, aynı zamanda bu eserde pek çok kişiyle ilgili de değerli bilgiler verilmekte.